Ey aşk, senin kudretini bilirim. Düştüğün ocağı yandıran sensin. Gittiğinde ardın sıra gelirim. Çöllerde serabı andıran sensin. Kurşundan da ağır verdiğin tesir, çaren bulunmadı geçti kaç asır. Bir vefasız yâre olduysam esir, gözümü boyayıp kandıran sensin. Dervişin gönlünde buldun özünü, şairin dilinde açtın gözünü. Gerçeğe çevirip hakkın sözünü, şehidi cennete gönderen sensin. Adem peygamberle başladı soyun, Mecnun'la Leyla'da kazıldı kuyun. Saraylara girip kurarsın oyun, sultanı tahtından indiren sensin. Sana düşen gark oluyor acıya, düçar olur mahkemeye, savcıya. Kulları bağlayıp yaratıcıya, Mevlana misali döndüren sensin. Girdiğin savaşta yenmişsin aklı, galip geldin diye değilsin haklı. Kim bilir içinde neler var saklı, kendini günahsız sandıran sensin. Yaz günü getirdin bağıma kışı, hüsrana çevirdin gördüğüm düşü. Ayrılıkta alevleyip ateşi, vuslatta yeniden söndüren sensin. Mehmet İnani'nin oldun sahibi, durmadan ağlattın üzdün garibi. Toprağın tohumu emdiği gibi, aşıkları yutup sindiren sensin.